Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Picsart kullanım talimatı gösteriyorum. Yani kullanmanız için yardım diyelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar arka plan seçmek zorunluluğunuz yok. Arka plan seçmek istemiyorsanız şu boşa tıklayabilirsiniz. Öyle bir hakkınız da var. Ama ben galerimde arka plan seçmek istiyorum diyelim. Şöyle bakınalım bir. Acaba neler seçsem diye düşünüyorum. Evet. Ben boş seçeceğim yani. Şöyle boş benim için daha uygun oluyor genelde. Şimdi fotoğraf eklemek istiyorsunuz. Örneğin ben Ceylin, ben kendime ekleyeceğim. Burada mesela ekliyorsunuz böyle, böyle küçültüyorsunuz, büyütüyorsunuz, böyle, böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Metin yazmak için de böyle bir şeyler yazıyorum. Tike basıyorsunuz. Böyle geliyor, küçültüyorsunuz, büyütüyorsunuz falan filan. Sticker koymak istiyorsunuz, yani Picsart'ın kendi çıkartmalarından koymak istiyorsunuz. İstediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Örneğin ben Gacha Life istiyorum. Mesela Gacha Life karakteri yapacağım. Yapalım. Mesela bir tane şundan koyayım. Ondan sonra arkadaşlar artıya tıklıyorsunuz kenardaki. Çıkartmaya tıklıyorsunuz. Yine mesela ben bir tane yüz koyayım. Şunu koyayım. Bu güzel. Şimdi böyle küçültüyorsunuz örneğin. Bakın çok güzel oldu. Sonra yine artıya tıklıyorsunuz. Çıkartma diyorsunuz. Mesela ben şu saçı istiyorum. Böyle ayarlıyorsunuz. Mesela ben biraz uzatacağım. Böyle.
Şey değil canım benim video.
Mesela böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra mesela ben başka ne koyabilirim?
Bakalım, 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 bakalım. Bakalım. Kıyafet koymak istiyorsanız kıyafet için yani böyle. Kısacası hatta sizinle bir tane karakter yapabiliriz. Oy, ayağım acıdı, ayağım şeyde. Evet. Mesela işte böyle yani arkadaşlar. İşte dediğim gibi artık ne diyeceksem. Mesela biz kıyafet koyalım. Güzel bir kıyafet arıyorum. Şöyle güzel. Aa bak bu çok cool görünüyor. Ondan sonra şu böyle karakterinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu seçeneğinize göre yani sizin. Ben öyle diyeyim size. Şöyle biraz kısaltalım. Mesela böyle işte bu çok çirkin oldu mesela. Ay yine fotoğrafı bastım ben, böyle kafam karışıyor genelde arkadaşlar. Yani böyle işte kaç kere diyeceğim acaba böyle. <laughs> Tamam. Mesela başka bir şey de koymak istiyorsanız tabii ki de örneğin kedi. Kedi. Buradan koyabilirsiniz. Ben bunu koymak istiyorum. Çok güzel. Yani gördüğünüz gibi çok güzel. Böyle yani kısacası. Şöyle de yapabilirsiniz. Lens ışığını ben hiç kullanmadım. Şunu söyleyeyim ki hiç kullanmadım. Ha, buradan çıkıp çize mi tıklamak istiyoruz? Şurada bir tane iptal et var. Ona bir kerecikliğine tıklayın. Mesela bir şeyler çizmek istiyoruz. Bunun için tabii ki de arkadaşlar önemli bir şey gerekiyor da. Şimdi ben yapmayacağım onu tabii ki de. Sizin karşınızda. Mesela ne koymak istiyorsunuz? For you demek istiyorsunuz. For you koyamazsınız mesela. Pro ve birkaç şey arkadaşlar paralı. Onu söyleyeyim size. Evet, şimdi de şöyle InShot kullanmayı göstereceğim şimdi de. Yani video düzenlemeyi arkadaşlar. Bu en yani basit de ne oldu? Sıfırlanmış herhalde. Evet, video diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sürü video seçebiliyorsunuz. Örneğin ben bir tane örneğin ne koyabiliriz acaba? Bakalım. Ben şey koyacağım.
Ay delireceğim, fotoğraflarım nerede benim ayol? Evet. Ben kendimi koydum örneğin. Şimdi bunu düzenleyebiliyorsunuz. Mesela etiket. Etiket. Buradan çizebilirsiniz bir şeyler. Mesela işte bir şeyler çizebilirsiniz yani böyle. Öyle söyleyeyim size. Buradan metin bir şeyler yazabilirsiniz. Yani böyle. Bunun rengini mi seçmek istiyorsunuz örneğin? Örneğin rengini seçmek istiyorsunuz. Niye olmuyor bu bugün anlamadım ben de, zaten sıkıntı var şu an. Mesela evet şöyle bir şeycik, kanka. Kanka yazdık örneğin. Öyle işte, sizde öyle olmayacak aslında. Benim şu an internet yok bizde. Buradan işte etiket koyabilirsiniz yani bir şeyler. Ben düzenliyorum genelde. Mesela abone ol. Tıklıyorsunuz böyle buralara geliyor, böyle büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz falan. Alt yazı detayı hiç dokunmayın yani onlar çok gerekli olmuyor genelde benim için. Ama sizin gerekli oluyor tabii ki de. Ses, hacim arkadaşlar, ses kısmı. Bu arada örneğin tam böyle şurayı böyle büyüteceksiniz. Yani ekranına yakınlaştıracaksınız. Böyle yüzünü yakınlaştıracaksınız. Tamam mı? Ondan sonra şurada da örneğin buradaki uzatabilirsiniz tabii ki de, öyle bir hakkınız da var. Bunun da sesini kısacaksınız örneğin. Kısabilirsiniz. Ben ses yok şu an. Şöyle bakalım. Şey de yapabilirsiniz. Ses efekti var. Ben şu an fotoğraf kullandığım için bende ses yok direktmen. Mesela işte ses efektine tıklayıp ses filtreleyebilirsiniz arkadaşlar. Sese tıkladığınızda da ay bir dakika, şey tıkladım. Sese tıkladığınızda da arkadaşlar müzik koyabilirsiniz. Efekt koyabilirsiniz. Ve kayıt yapabilirsiniz. Örneğin şöyle. Merhaba. Bakın. Bakın.
Merhaba. Gördüğünüz gibi böyle oluyor yani. Umarım güzel tanımışsınızdır. Umarım anlamışsınızdır. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Umarım sınavlarınız iyi geçmiştir. Bay bay ve güle güle. İyi tatiller.